Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Eksi on bir çarpı üç, eksi otuz üç, eksi otuz üç, eksi altı, eksi otuz dokuz. Köşeli parantezin içine bakalım. üç çarpı eksi otuz dokuz, eksi iki var. üç ile eksi otuz dokuzu çarpalım. üç kere otuz, doksan, üç kere dokuz, yirmi yedi. Tabi eksi olacak bu. Eksi yüz on yedi ve eksi iki var. Eksi yüz on dokuz. Kalanları yazalım. iki, eksi veya şuradakini işaretleyelim. Eksi yüz on dokuz yani artı yüz on dokuz. Şurası da altı yapıyor. Eksi altı. yüz on dokuzdan altıyı çıkarttık. yüz on üç, ikiyi de eklersek sonuç yüz on beş. Eksi yedi çarpı beş, eksi otuz beş, parantezin içi eksi otuz beş, eksi yirmi, eksi elli beş. Köşeli parantezin içine bakıyoruz. üç çarpı eksi elli beş, üç kere elli yüz elli, üç kere beş on beş, eksi yüz altmış beş, eksi beş de buradan, eksi yüz yetmiş. Son durumu yazalım. Eksi iki, eksi eksi yüz yetmiş yani artı yüz yetmiş. Şurası da eksi beş çarpı eksi üç, on beş, artı on beş. yüz yetmişte on beşi topladım. yüz seksen beş, iki çıkartırsam cevap yüz seksen üç. altıdan on beş çıkardık. Eksi dokuz. Eksi iki çarpı eksi dokuz artı on sekiz, on iki, on sekiz daha. Köşeli parantezin içi otuz, otuz çarpı dört, yüz yirmi. Şu eksileri götürdük. Bunlar gitti artık. üç kere beş, on beş. on beş ile altıyı çarparsak doksan. Tabii ki eksi doksan. yüz yirmiden doksanı çıkartırsak sonuç otuz. dört çarpı eksi yirmi, eksi seksen, eksi seksen artı yetmiş, eksi on. Sadece bu kısmı alıyorum. Şuradaki eksi duruyor. Eksi on çarpı eksi yedi, yetmiş. Kalanları yazalım. Eksi yüz on, eksi yetmiş ve eksi yedi. Hepsi eksi topluyoruz. yüz on, yetmiş daha yüz seksen, yedi daha yüz seksen yedi ama tabii ki eksi yüz seksen yedi.
dört çarpı eksi on dört, eksi elli altı, üç çarpı kırk, yüz yirmi. yüz yirmiden elli altıyı çıkartırsam, yüz yirmiden altmış çıkarsaydım altmış kalırdı. dört daha az çıkarttığımdan altmış dört kalacak. Eksi altmış dört çarpı iki çarpı eksi iki, üç tane sayı çarpılıyor. Şu eksileri götürebiliriz. yüz altmış dördü iki ile çarpıyorum. yüz yirmi sekiz. Bunu da iki ile çarpıyorum. iki yüz elli altı. Eksi yetmiş, eksi kırk, eksi yüz on. iki yüz elli altıdan yüz on çıkartırsak yüz kırk altı, yirmi eklersek yüz altmış altı. Atladığımız soruları da mutlaka yapınız. En alttan kontrol ediniz. Sonucu bulamazsanız tekrar yapmayı deneyin. Belki basit bir hata yapmışsınızdır. Yine de olmazsa sayfa çözüm videolarını veya çözüm P D F'ini inceleyebilirsiniz. Çözüm videolarına ve çözüm P D F'ine açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz.